Gürültüye koştum ben de yukarıya. Baktım kapıyı kırmış girmiş içeri. Bunları topladı böyle koydu kapının önüne. Ben de aşağı indirdim kapının önünde kalmasın diye. Biz hiç karıştırmadık. İçine bile bakmadık. Hanıma da tembihledim çocuklar ellemesin diye.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bagaja çık. Tamam mı?
Tamam gidelim biz.
Bir de nereye gideceğimizi söylesen.
Ya bu gece de sende kalsam.
Ho.
Ya nasıl olsa akşam gidiyoruz işe, sabaha karşı dönüyoruz.
Kız arkadaşım bu duruma çok sinirlenecek.
Bir gece ya. Ya çok yorgunum ne olur. Merak etme param var. Kalacak bir yer bulamazsam gider otelde kalırım. Ama çok yorgunum. Bu gecelik de beni misafir et ne olur. Ayaklarımın ağrısından ölüyorum. Ne olur bir kendime geleyim.
Bütün dergilerde sizin balonun resimleri.
Magazinler de çok gösterdi.
<laughs> Göstermezler mi anacığım? Bütün sosyete oraya aktı. Cemre, SNC midir nedir onun sahibi olan herif şu kel mi? Keltoş meltoş ama karizmatik adammış ama ha.
Hepsi aynı işte anne.
Ay Ebru Hanım çok şık, çok güzel olmuş ama.
Ay ama çok özendiler bu geceyi bir görsen.
Bana bak, senin Edi'yle Büdü'nün hiç resmi yok burada, neden?
Onlar yurt dışındalardı.
Ha, peki sen o bebek olayından sonra Banu'yu ilk defa bugün mü göreceksin? Daha önce hiç karşılaşmadınız mı? Cemre, bak sana sataşırsa bir laf etmeye kalkarsa ne olursun uyuma sen, tamam mı? Delinin teki biliyorsun yani. Ne olursun bak böyle bir şey yapmaya çalışır. Sen hiç karışma, hiç ağzını açma olur mu?
Ay anne tamam.
Tamam kızım merak ediyorum işte, sen bana söz ver.
Anne tamam diyorum. Aa.
Ay bu seneyi de kazasız belasız bitiririz inşallah. İnşallah. Ay ayaları mayaları da atlattık ya hayırlısıyla. Ay neydi kız öyle kırdılar öyle?
Bu sene bana hiç yaramadı vallahi. İnşallah 2013 hepimize hayırlı uğurlu gelir.
Ay Allah'ım inşallah bütün kötülükler, kavgalar, savaşlar hepsi 2012'de kalır ya Rabbim. 2013 yılı kurban olduğum Allah'ım barış yılı olur, şans yılı olur inşallah ya Rabbim.
İnşallah. İnşallah. Amin.
Anacığım nerede kaldın ya? Hadi çabuk ol da gitti çayı koy.
Dur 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 bir dakika, ben bir lokma alacağım, içim kıyıldı.
Ama yavrucuğum bir tabak alsaydın dökeceksin şimdi yerlere onu.
Dikkat et, çok sıcak. Bir şey olmaz. Dükkan kalabalık mıydı?
Evet ya, millet fırına hindileri börekleri getirmiş.
<laughs> Sami delisi kovalamıyor mu gidin evinizde pişirin diye?
Yok vallahi keyfi çok yerinde. Kuzey bugün boşanıyormuş.
Bir dakika, duruşma bugün müymüş?
Evet, Sami amca eğer bugün boşanırsa bütün mahalleye simit kurabiye dağıtacağım dedi.
Hadi inşallah boşanır da kurtulur çocuk.
İnşallah.
Hadi kızım herkesin boğazında kalacak kuru kuru yenmez. Git bir çay koy.
Anne yavaş ya.
Davalı vekilini dinledik. Siz ne söyleyeceksiniz?
Müvekkilim Simay Tekinoğlu hiçbir şart öne sürmeden, nafaka ve tazminat talebinde bulunmadan eşinin boşanma talebini kabul ediyor efendim.
Gereği düşünüldü. Kuzey Tekinoğlu, eşi Simay Tekinoğlu ile şiddetli geçimsizlikten ötürü açmış olduğu dava görüşüldü. Her iki tarafın isteği ve onayıyla vekilleri aracılığıyla yapılan başvurudan ötürü aile birliğinin feshine karar verildi. Karar, boşanma ilamının taraflarca teslim alınmasından geçerli olmak üzere duruşma sona ermiştir. Hayırlı olsun.
Yani bitti mi şimdi?
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun, hayırlı günler.
Artık özgürsün. Hayırlı olsun.
Arife Baydoklu, Mesut Baydoklu.
Evet. Ahmet Bey. Ben aslında size de gerçekten teşekkür etmek istiyorum.
Görevimi yaptım.
Yalnız benim Simay'la görüşmem lazım. Ona ulaşamıyorum.
Simay Hanım sizinle görüşmek istemiyor.
Anladım ama yani onunla konuşmam gereken şeyler var. Gerçekten benim için önemli. Yani bana adresi veya cep telefonu gerekiyor.
Üzgünüm, size bu konuda yardımcı olamam. Simay Hanım sizden bir şey talep etmedi. Tek isteği bir daha yoluna çıkmamanız. Aynen kendi ifadeleriyle söylüyorum bunları.
Tamam, ben <laughs> sizi ben anladım ama gerçekten yani ona kötü bir niyetim yok. Amacım ona zarar vermek değil tabii ki. Ben sadece onunla konuşmak istiyorum. Ona bir özür borcum var. Yani onun ben bir konuda günahını aldım. O da benim omuzumda yük olarak kalsın istemiyorum. Yani sizden ricam eğer bizi 5 dakika kendisiyle karşı karşıya getirirseniz.
Mümkün değil.
Anladım.
İyi günler.
Peki Ben kendisinden bir aydır haber alamıyorum. Yani sağlığı, saati nasıl, iyi mi, işi gücü var mı, çalışıyor mu, nedir?
Özür dilerim. Simay Hanım'la ilgili bilgi de veremem size. Hayırlı olsun tekrar. İyi günler.
Eyvallah.
Pişmanım deme sakın.
Kim ben mi?
Ee?
<laughs> Yani var ya şimdi birazdan kanatlanıp uçacağım. O kadar keyifliyim yani. Ama neyse be abi.